İlçelerde sence AK Parti'ye geçen ya da AK Parti'den CHP'ye geçen ilçeler olacak mı? Sarıyer mesela geçer mi AK Parti'ye?
Şimdi Sarıyer'de biraz Sarıyer'de durum biraz kritik. Biraz 10 puan civarında gözüküyor diyorlar Şükrü Genç.
Nasıl?
O
Şükrü Genç kendi mi 10 puan? Şükrü de hiç çalışmadı be kardeşim.
kendisi 10 puan diyor.
Kim ona oy veriyor yani?
Sen Sarıyer'de mi oturuyorsun?
Evet yani bizzat biliyorum.
<laughs> Sen Beşiktaş'ta değil misin ya?
<laughs> Şimdi yeni geçtim Beşiktaş'a.
Beşiktaş'a önceden sen.
Rıza da çalışmıyor, o da ayrı konu.
Rıza da. <laughs> Evet.
<laughs> Ona daha gelemedim. Nasılsa oy veremiyorum diye.
Bu arada Beşiktaş'ta da ilginç bir isim var. Ben daha yüksek bekliyordum aslında. Nasuh Mahruki.
Ha.
Şimdi Nasuh da bağımsız bir aday. Nasuh Mahruki'nin de önemli bir oy potansiyelini yakalayacağını düşünüyorum ama bu Beşiktaş'ta seçim sonucunu değiştirmeye yetmeyecek gibi gözüküyor.
Çok zor ya.
Fark çünkü yani şöyle 40 puana yakın bir fark var İstanbul, Beşiktaş'ta zor. Nasuh ne kadar bölürse bölsün o olmayacak.
Düşün, AK Parti'nin adayı bile yok.
Bak Beşiktaş'ta Nasuh.
Yani Cumhur İttifakı'nın bir adayı var, Serkan Toper.
Heh, evet.
O da kaç defadır mesela aday oluyor.
Üçüncü.
Üçüncü defadır aday oluyor. Beşiktaş da çok zor yani.
Zor. Beşiktaş gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi diye tabir ediyorlar. Kale.
Ama bak şu olabilir. Rıza mesela daha önceki aldığı oyların altına düşebilir.
O kesin. Şöyle bildiğim, hatırladığım kadarıyla 70'li oylar, yani %70 civarında bir oyu vardı Beşiktaş'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Rıza'nın bu sefer 50 civarında falan alacağı düşünüyor. Rıza Akpolat'ın alacağını düşünüyor.
Çünkü hiç kimse memnun değil çünkü.
Benzer bir tablo Kadıköy'de de var. Evet.
Hiç kimse memnun değil. Yani hiç çalışmamış.
Benzer bir tablo Kadıköy'de de var Bahar.
Hmm.
Kadıköy'de de Komünist Başkan bir 10-15 bandında alabileceği varsayılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin orada %68'di galiba hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam oyu. Onun da 50 bandına düşeceğini ama gene Cumhuriyet Halk Partisi'nden Mesut Kösedağ'ın kazanacağını söylüyorlar.
Hmm.
İlçelerde şöyle Küçükçekmece, Esenyurt, az önce söylediğimiz Sarıyer, buralar el değiştirmeye aday yerler.
Hmm.
Aday diyorum hani riskli.
Riskli.
Cumhuriyet Halk Partisi açısından riskli. Özellikle ben çok dikkat edeceğim Esenyurt seçimlerine ve Küçükçekmece seçimlerine.
Hmm.
Bir de bunun şöyle bir özelliği var Bahar. İkisi de birer milyonluk nüfuslarıyla muazzam bir oy deposu.
Hmm.
Yani aslında hep şöyle söylerler. Küçükçekmece'yi ve Esenyurt'u kazanan İstanbul'u kazanıyor diye. Tabii öyle bir denklem vardı. Yani Beşiktaş'ta 300 bin, 280 bin, 300 bin, Kadıköy öyle ama orada 5 katı, 6 katı nüfus var.
Ha, aslında doğru söylüyorsun. Tabii bu nüfusta yani. Doğru doğru. Ha, tabii. Tabii çok önemli.
Oralardan sen seçimi aldın mı zaten her yerde kazanmaya başlıyorsun.
Ha, çok doğru.
Dolayısıyla oralara dikkatli bakacağım. Silivri aynı şekilde. Silivri'de nasıl olacak oraya dikkatli bakacağız. Ama onun dışında Şişli, Beşiktaş, Kadıköy buralarda sorun yaşanacağını düşünmüyorum. Dikkat edilmesi gereken bir yerde Kartal. Kartal'da da bir Altınok Öz var. Eski Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanıydı. Şimdi İYİ Parti'den girdi. O bakalım seçim sonuçlarını etkileyecek mi? Ataşehir çok tartışılan bir yerde İstanbul'da.
Onursal.
Ataşehir'de Onursal Adıgüzel vardı. Onursal Adıgüzel seçimi 10'dan fazla bir puan farkıyla önde götürdüğüne dair bir bilgi de aldık. Ama bu sandığa ne kadar yansıyacak göreceğiz.
A!
Ama galiba Ataşehir'de gene Cumhuriyet Halk Partisi devam eder. Onursal Adıgüzel kazanır gibi geliyor.
Üsküdar zor herhalde CHP açısından.
Ya Üsküdar aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle ucuna kadar geldiği bir yer. Çünkü çok az bir oy farkı var. Ama Sinem Hanım tam tanınmıyor. Yani bu biraz tanınma işi aslında.
Ha. Hımm.
Kamuoyu böyle oluşuyor. Çünkü Üsküdar biliyorsun çok mütedeyyin nüfusun olduğu bir yerdir. Ama bir diğer yarısı da full sosyal demokrat oyların olduğu bir yerdir.
Tabii, tabii, tabii.
Dolayısıyla Üsküdar tam yarı yarıya. İşte o noktada Üsküdar'da Sinem Dedetaş seçimi almaya yeteceğini ben pek zannetmiyorum. Hilmi Türkmen'le devam eder gibi geliyor.
Hımm. Eyüp'te sence değişiklik olur mu?
Eyüp de gene sınırda yerlerden bir tanesi.
Ama orada İYİ Parti şöyle bir şey yaptı CHP'ye aslında aleyhine olabilecek bir şey.
Evet.
İlçelerde çok iyi adaylar çıkardı İYİ Parti.
Evet, evet.
Yani.
İlçe. Ben bakın bir şey söyleyeceğim. İYİ Parti'nin herkes diyor ki yok %3'lere düşecek, 2'lere düşecek vesaire gibi bir takım şeyler söylüyor. Açık, ben İYİ Parti'nin %3'lük 4'lük olduğunu düşünüyorum. Türkiye genelinde söylüyorum.
Hımm.
Kesinlikle gene 7-8 bandına yakın bir oy alacaklar. Artı sürpriz birkaç yerde de il veya ilçe, önemli ilçelerden de birkaç tanesini alabilirler. Mesela Edirne var.
Hımm. Ha, evet, evet. Ama Edirne'yi AK Parti alır diye söylüyorlar.
Öyle de olabilir ama Hamdi Sedefçi'nin şöyle bir durum vardı.
Hımm.
Hamdi Sedefçi bir kaç yıldır tabii.
Edirne CHP'deydi değil mi? Hımm.
Şimdi Hamdi Sedefçi bir önceki dönem CHP'nin belediye başkanı. Hamdi Sedefçi bir önceki seçimde Bağımsız Türkiye Partisi'nden girdi ve 8 aldı.
Hı hı.
Bak Bağımsız Türkiye Partisi'nin oyu yok yani bir bile değildir orada.
Tabii, tabii, tabii orada.
8 aldı. Öte yandan İYİ Parti'nin oyu kaçtı Edirne'de biliyor musun? 22.
Hımm.
Şimdi İYİ Parti'den giriyor. Yani bu şu demektir. 25-30 bandına yakın bir oy çıkartabilir Hamdi Sedefçi.
Hımm. Ha, İYİ Parti de alabilir diyorsun.
Ha almaya yetmez. İYİ Parti'nin adayı zaten Hamdi Sedefçi.
Hı hı. Yo, işte onlar da alabilir.
Eğer alamazsa, İYİ Parti alamazsa AK Parti kazanır. Ve bu şu anlama geliyor.
Hımm.
Trakya'da ilk defa
Tabii, tabii, Trakya yani tabii, tabii İzmir kadar şeydir Trakya'da.
Surda gedik açılıyor. Evet.
Yani onu biliyorum.
Biz bu arada şeyi aldık. Geçen bu hafta pazartesi günü Cemil Tugay'ı aldık yayına.
O da düşük bir oy alacak gibi gözüküyor bence.
Evet. Ben dedim nasıl söylediniz bu 3-4 puan diye. 4 dedim dedi. Anketlerde ama 4 İzmir için şu demektir. Bir sonraki seçim çanlar çalıyor demektir. Çünkü çok fark kapanıyor. 20 puan farkı var.
Şöyle biliyor musun? Aslında oraya böyle profili yüksek, daha yüksek bir aday çıkarırsa bir sonraki seçimde ve hizmet böyle giderse tak diye alırlar.
AK Parti. Tabii tabii.
Tabii, tabii.
Herkes şu anda Türkiye'de bu Hamza Dağ'ın <laughs> kampanyasını konuşuyor. Özellikle işte seküler kesimle olan kurduğu diyaloglar. Ramazan ayı olmasına rağmen içkili yerlere gidip onlarla ne haber gençler vesaire diye girmesi, masalarına oturması, muhabbet etmesi sempatik gibi geliyor.
Sempatik biri ama. Kişisel olarak da sempatik. Yo, ben tanıyorum, kişisel olarak da sempatik bir tip.
Bu ne kadar sandığa yansıyacak bunu göreceğiz. Cemil Tugay Eğer çok fazla düşürürse oyları, yani bir şey çıkarsa, fark azalırsa Cumhuriyet Halk Partisi'nde tepkiler de artar. Bu arada biz aslında 1 Nisan sabahında neler olacak onu da konuşmak lazım. Belki bir sonraki programında da tekrar konuşuruz veya sen anlatırsın. 1 Nisan'a acayip bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hesap kitap dönemi başlıyor.
Öyle mi?
Herkesin kendine ait bir hesabı var. Ben bu kadar, yani bir gazeteci olarak 20 yıldır, 25 yıldır, 20 yıldır, 25 yıldır çok yakından izliyorum Cumhuriyet Halk Partisi'ni.
Nasıl mesela? Yayındayız.
Ben bu kadar hesapların yapıldığı, bu kadar yani herkesin gün saydığı bir şey dönemi. Şu anlam çıkmasın. Ya yenilecekler. Hayır. Cumhuriyet Halk Partisi zaferle çıksa da bir şey var. Hesaplaşma dönemi var.
Ama bence Özgür Özel'e biraz haksızlık ediyorlar. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na açılan krediler, onun da acemilik dönemi. Yani yürüyen merdivene tersinden biniyordu mesela Kemal Kılıçdaroğlu baktığında.
Evet.
Özgür Özel'e biraz fazla haksızlık ediyorlar. Çok çabuk bir şey bekleniyor.
Ya o tabii o şimdi aslında kurultay gerçek anlamda Cumhuriyet Halk Partisi için bir şaşkınlık ve şok yarattı.
Ha, ondan.
Kimse beklemiyordu böyle bir şeyi. Ve Özgür Özel'in bu noktada hemen çıkıp da işte bir takım açıklamalar veya ne bileyim hani bir liderlik koltuğuna oturduğunuz zaman ya Bahar çok iyi biliyoruz. Sen çok uzun yılların gazetecisin ve şey biliyorsun yani kameralar hemen dönüyor sana, mikrofonlar dönüyor sana. Ya o anda bir hata yapman, gaf yapman doğaldır. Olur bu tip şeyler. Çok uzun yıllar egzersiz yapmış olmak lazım. Gerçi Özgür Özel grup başkan vekilliği ve grup başkanlığı dönemi çok uzun süren bir kimseydi. Biraz tecrübesi var ama ona rağmen gene de genel başkanlık bir şey.
Genel başkanlık biraz acemi şu anda.
Acemilik yaşıyor. Mesela Denizli'deydi galiba değil mi? İşte bir ilçe başkanını çağırdı.
Ha.
Merkez ilçe başkanı gelmedi bir türlü falan.
<chuckles>
O tip şeyler yaşandı. Ama bunlar siyasetin olağan akışında kabullenilebilecek şeyler diye düşünüyorum. Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun içinde bulunduğu bir denkleme doğru gidiyor Cumhuriyet Halk Partisi. 1 Nisan sabahında herkes hesabı kitabı yeniden yapmaya başlayacak.
Nasıl Kemal Kılıçdaroğlu'nun içinde bulunduğu denkleme doğru gidiyor ne demek?
Kemal Kılıçdaroğlu bugün akşam saatlerinde bir tweet attı. İşte aynen öyle.
Bu sahte şeylere. Ha.
Evet işte orada okudum belki de sen bilmiyorum. Şu. Diyor ki mesela sahte pankartçılara, sahte pankartlardan medet umanlara, bir yerlerde yararlanabilmek için seçimleri manipüle edenlere, kötü kalpli insanlara diye başlayan ben partimin yanındayım. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu, kardeşim bana dediniz ki duygusal kırılma yaratıyorsun, sen çıkma sahaya dediniz. Ben de sizin sözünüze uydum. Çıkmıyorum. Şimdi niye çıkmıyorsun? Sen CHP'nin şeyini istemiyor musun? Başarısını istemiyor musun diyorsunuz diyor. Ve şimdi de çıkmıyorum diyor. Yani ama bütün kalbimle destekliyorum. Tüm adaylar kazanacaktır. Başarılı bir seçim geçireceğiz falan diye bir tweet atmış. Bu şunu gösteriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde sular durulmadı Bahar. Yani sular durulmadı. Ha ne zaman durulur?
İmamoğlu seçimleri bir zaferle kapatır. Net bir zaferle kapatır. Yani neti, brütü yok zaten o işin. <laughs> Kazandı, kazandı zaten. Kazandığı zaman kartlar tekrar dağıtılır ama bu sefer kartların tam dağıtıcısı İmamoğlu olur. Onu da net söyleyelim.
Ama Özgür Özel çok bağlayıcı bir şey söyledi. Bunu kimse şey yapmıyor. Mesela dikkate almıyor. Dedi ki son sorum bu. 2028'e ben kazandıracak bir aday göndereceğim dedi Cumhurbaşkanlığına. Eğer bunu yapmazsam zaten bırakırım dedi. Bu çok bağlayıcı bir şey.
Ya şimdi vallahi hayır ondan dolayı söylemiyorum.
Tamam siyasette yani bunlar söyleniyor falan, onu mu diyeceğim?
Şunun için söylüyorum. Ya 2028'i Türkiye'de görebilen mi var? Şu anda <laughs> biz daha <laughs> 2024'ün sonunu göremiyoruz.
Ay, ama en azından sonsuz bir kredi değil yani.
Bir de şöyle bir siyasi bir şey de var tabii Sayın Özgür Özel'in. Siyasi bir hani kurnazlık demeyelim ama siyasi böyle bir cinlik de var işin içerisinde. 2028'de ben. Ya 2028'e kadar kaç kurultay toplanacak? Bir kere olağanüstüleri bırak, normal bir kurultay var bir kere zaten. Normal bir kurultay toplandığı zaman bakalım seçilecek misin? Bakalım o tarihe kadar sen genel başkan kalacak mısın? Ya bunlar uzun iş, uzun vadeli işler.
Partiler de çok yoruldu. Seçim kurultay, seçim kurultay.
Çok yoruldu. Ha, onun için daha 3 sene, 4 sene sonrasına böyle şey kesilmez. Hedef konulmaz. Özgür Özel bunu şey yapıyor. Adını sen getir, ısrarla söylüyor ama kendisi için tabii bir ön açıyor, bir yol açmaya çalışıyor.
Yayındayız.
Doğaldır. Ama ben dediğim gibi bugün konuşuyoruz. Tam 85 saat var. Ben demin gelirken yolda saydım. 85 saat sonra Türkiye sandık başına gidecek ve 95 saat sonra, 93 saat sonra da ilk sonuçlar gelmeye başlayacak. O zaman bambaşka bir CHP ve bambaşka bir Türkiye.
Seçim gecesi burada yayın yapacaksınız herhalde.
Tabii biz bu arada TV100'deyiz şu anda.
Ha. Aha. Ben sahadayım.
TV100'de evet. TV100'den canlı bağlantılarla bütün ekran yüzleriyle birlikte bir yayın gerçekleştireceğiz. Sabaha kadar sürecek bir yayınımız.
Hadi hayır.
Bakalım ne olacak? Merakla bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.